Forum sayfa cevapları sitemize hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle üçüncü sınıf hayat bilgisi M E B Yayınları davranışlarımız hepimizi etkiler cevap, etkinlik cevapları sayfa on dört ve on beş işleyeceğiz. Davranışlarımız hepimizi etkiler etkinlik soruları ve cevapları. Yakın zamanda çevrenizdeki insanları mutlu eden bir davranışınızı söyleyiniz. Sınıf arkadaşım Elif'in doğum günüydü. Onun haberi olmadan sınıfça toplanıp bir doğum günü partisi düzenledik. Çok güzel bir pasta yaptırdık ve sınıfımızı süsledik. Ben de onun çok beğeneceğini tahmin ederek güzel bir kar küresi hediyesi aldım. Sınıfa girdiğimde pastayı görünce mutluluktan havalara uçtu. Sonrasında hediyelerimizi verdik ve hediyeme bayıldı. Olumlu ve olumsuz davranışları sizi arkadaşlarınızı nasıl etkiler? Örneklerle açıklayınız. Olumlu davranışlarımız insanlar tarafından çok saygı duyulması, sevilmemizi, bizimle daha çok zaman geçirmek istemelerini, bize güvenmelerini sağlar. Olumsuz davranışlarımız insanların bizden uzaklaşmasını, soğuması, bize karşı güvenin sarsılmasına neden olur. Etkinlik zamanı. Aşağıdaki davranışlardan sonuçlarını düşünerek cümlelere uygun ifadeleri tamamlayınız. Arkadaşlarımın eşyalarını izin alarak kullanırsam, arkadaş izin almadan kullanırsam arkadaşlarım bize küser ve kızar. Sınıfta bağırarak konuşursam arkadaşlarım rahatsız olur. Oyun kurallarına uymazsam oyun bozulur ve arkadaşlarım benimle oynamak istemez. Derste öğretmenime dikkatli dinlersem derslerimde büyük başarı yakalarım. Ders araç ve gereçlerimi özenle kullanırsam derse ihtiyaç olan aletleri derslere iyi anlarım. Kantine sıraya girmezsem arkadaşlarımıza haksızlık olur ve arkadaşlarım bana kızar. Grup çalışmalarımı ve görevlerimi zamanında yaparsam gruba verilen görev başarılı olur. Teneffüste sınıftan koşarak oynarsam sınıfta toz çıkar ve hasta oluruz. Arkadaşlarım farklı özelliklere saygı gösterirsem çok iyi arkadaşlar elde ederim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfta kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.